Herkese merhaba arkadaşlar. Bize zaman zaman edebi eserlerin, edebi metinlerin nasıl incelenebileceğine dair sorular geliyor. Bugün bu sorulara da bir anlamda cevap oluşturmak için bir şiir inceleme yönteminden bahsedeceğim. Bu yöntemde şiirdeki anlatım tekniği üzerinde duracağız. Eserleri birçok farklı açıdan inceleyebiliriz. Bunu daha evvel de söylemiştik zaten. Teorik açılardan farklı teoriler üzerinden inceleyebiliriz, imgeler üzerinden inceleyebiliriz. Dil, dilin kullanımı, kelime kadrosu gibi açılardan inceleyebiliriz ama aynı zamanda anlatım tekniği üzerinden de inceleyebiliriz. Ben bugün biraz anlatımcı teknik üzerinde duracağım. Şiirde anlatımcı teknik nedir? Nasıl gelişmiştir? Ne anlama gelir? Bugün biraz bundan bahsetmek istiyorum. Daha sonra diğer inceleme teknikleri üzerinde de fırsat bulursak dururuz. Şimdi modern dönemle birlikte edebi türler arasındaki keskin sınırlar da ortadan kalkmaya başlıyor. Bu kaygan zeminde şiir de hikayeden ve romandan etkilenmeye başlıyor. Örneğin Sait Faik'in hikayelerinde şiirsel ifadeler yer alırken Orhan Veli'nin şiirlerinde de tahkiye yani hikayeleme unsurlarının bulunduğunu görüyoruz. Bu geçişkenlik türlerin birbirini beslediği bir döneme işaret etmeye başlıyor. Ve bu da yeni imkanlara kapı aralıyor. Fakat bu durumda edebi türlerin sınıflandırılmasında bazı zorluklara sebebiyet verebiliyor. Bu bağlamda anlatımcı şiir ile manzum hikaye arasındaki benzerlikler bu iki türün birbiriyle karıştırılmasına neden oluyor. Bu her iki türde de tahkiye yani hikayeleme var. Fakat bunlardan anlatımcı şiirde olay anlatılırken şiirsel ifadelerin ve estetik değerlerin ön planda tutulduğunu görüyoruz. Bu açıdan manzum hikayeden ayrılıyor. Anlatımcı teknik hikaye anlatımına dayalı edebi türlerin temel unsurlarını kullanır. Örneğin işte olay, kişiler, zaman, mekan gibi ögeleri şiire dahil eder. Bu teknik şiiri daha çok bir öyküleme aracı olarak konumlandırırken dil ve anlatımda şiirsel unsurları ön planda tutar. Şiir türüne özgü olmayan anlatma eylemini kullanan bu yaklaşım genellikle hikaye ve romanda özgü olan e, anlatıcıyı şiire dahil eder. Anlatımcı şiirler başı ve sonu belli bir hikaye sunar ve bu hikaye neden sonuç ilişkileriyle gelişir. Böylece lirik bir olay örgüsü meydana gelir. Ayrıca anlatımcı şiirlerde genellikle belirgin bir anlatıcı olur. Bu anlatıcı hikayeyi okura aktarır. Şiirin içindeki hikaye kimi zaman şairin bizzat kendisi tarafından anlatılırken kimi zaman bir başkası tarafından anlatılır ve bu öykü de metne yedirilir. Olay örgüsünün var olduğu her anlatıda zaman kavramı da işin içine girer. Şiirlerde bazen şimdiki zaman kullanılsa da anlatımcı şiirde çoğunlukla hatıraya yaslanan bir geçmiş zamana rastlanır. Bununla birlikte olaylara sahne olan e, mekan da şiirde farklı biçimlerde kendine yer bulur. Anlatımcı teknik tahkiyeye ve betimlemeye dayalı gelişen bir teknik. Olayların aktarımında fiiller yani eylemler sıkça kullanılırken tasvirlerde sıfatlar sıkça kullanılır. Bu sebeple tahkiyenin ağır bastığı anlatımcı şiirlerde fiiller ve fiilimsiler ön plana çıkarken betimlemenin yoğun olduğu metinlerde sıfatlar kendini gösterir. Çoğu anlatımcı şiirde bu iki yöntem birlikte kullanılır ve bunlar birbirini destekler. Tüm bu özellikler şiirin lirik özelliklerini bir e, hikaye örgüsüyle zenginleştirir ve okuyucuya bir olayın akışını, karakterlerin duygularını ya da bir durumun gelişimini aktarabilir. Anlatımcı teknik tüm bu yönleriyle kendine özgü avantajlara ve dezavantajlara sahiptir. Şiire dramatik bir derinlik katar öykülemesiyle ve lirik yapısıyla da okuyucunun şiirle duygusal bir bağ kurmasını sağlar. Toplumsal ya da bireysel mesajları hikaye yoluyla iletilmesine de olanak tanır. Bununla birlikte yoğun bir olay örgüsü olduğu zaman bu şiirin o lirik duygusal yapısını zayıflatabilir. Hikayeleme unsurları ağır bastığında ise şiirin imgesel gücü geri planda kalabilir. Bu sebeple anlatımcı şiirde şiirsel ifadelerle hikaye anlatımını dengede tutmak önemlidir. Şiirin lirik özelliklerinden ödün verilmeden olayın aktarılması gerekir. Şimdi isterseniz Ahmet Arif'in bir şiiri üzerinden bu anlattıklarımızı nasıl yapacağız biraz inceleyelim. Ahmet Arif'in Akşam Erken İner Mahpushaneye şiiri üzerinden bakalım arkadaşlar. Önce şiiri e, okuyalım isterseniz. Akşam erken iner mahpushaneye. Ejderha olsan kâr etmez. Ne kavgada ustalığın ne de çatal yürek civan oluşun. Kâr etmez inceden içine dolan, alıp götüren hasrete. Akşam erken iner mahpushaneye, iner yedi kol demiri yedi kapıya. Birden ağlamaklı olur bahçe. Karşıda duvar dibinde üç dal gece sefası, üç kök hercai menekşe. Aynı korkunç sevdadadır, gökte bulut, dalda kayısı. Başlar koyma hapislik, karanlık can sıkıntısı. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri. Bense Volta'dayım ranza dibinde ve hep olmayacak şeyler kurarım. Gülünç, acemi, çocuksu. Vurulsam, kaybolsam derim, çırılçıplak bir kavgada. Erkekçe olsun isterim, dostluk da, düşmanlık da. Hiçbiri olmaz halbuki. Geçer süngüler namluya. Başlar gece devriyesi jandarmaların. Hırsla çakarım kibriti. İlk nefeste yarılanır cigaram. Bir duman alırım, dolu bir duman kendimi öldüresiye. Biliyorum sen de mi diyeceksin. Ama akşam erken iniyor mahpushaneye. Ve dışarıda delikanlı bir bahar. Seviyorum seni çıldırasıya.
Şimdi arkadaşlar, Ahmed Arif'in Akşam Erken İner Mahpushaneye adlı şiirinde tutsaklığın getirdiği yalnızlık, çaresizlik ve hasret derin bir melankoliyle işlenir. Şimdi öncelikle bu şiirdeki olay örgüsüne bir göz atalım isterseniz. Olay örgüsü hapishanedeki günlük rutin ve duygusal durumlar üzerinden inceleniyor. Hapishaneye akşamın çökmesiyle birlikte mapusun iç dünyasında gelişen duygular çevresinde gerçekleşen küçük detaylarla destekleniyor. Kapalı alandaki sınırlı hareket ve olaylar anlatıcının düşüncelerini yönlendirmede rol oynuyor. Anlatıcıya, yani anlatan kişiye bir göz atalım şimdi de. Şiir birinci tekil şahıs anlatımıyla yazılmıştır. Olaylar hapishane atmosferinde bir mahkumun gözünden anlatılır. Şair mapushane deneyimini doğrudan kendi duygularıyla ifade eder. Anlatıcı yaşadığı mekan, yani hapishanenin ruh halini, duygularını ve özlemlerini içten bir şekilde dile getirir. Bu kişisel anlatım okuyucunun duygusal bir bağ kurmasını sağlar. Şiirde odak mapushane atmosferinde duygusal bir yolculuğa çıkar. İlk bölümde geniş açı ile hapishanenin genel hali, atmosferi ve akşamın erken inmesi vurgulanır. Daha sonra yakın plana geçilir ve duvar dibindeki çiçeklerden volta atan mahkumun hayallerine kadar detaylar incelenir. Şiirin sonunda ise mahpusun iç dünyasına, ölüm arzusu ve sevgi arasına sıkışmış ruh haline yoğunlaşılır. Dil ve kelime kadrosuna bakacak olursak Ahmet Arif'in bu şiirinde dilde samimiyet ve sade bir lirizm olduğunu görürüz. Halkın anlayacağı basit ama derin ifadelerle güçlü imgeler kurmuştur. Şiirde içsel bir anlatım tonu hakimdir. Lirik ve betimleyici bir anlatım kullanılmıştır. Hapishanenin fiziksel tasviri şairin içsel dünyasına açılan bir kapı gibi işlenmiştir. Anlatıcı hapishanede geçen anlık olaylar üzerinden kendi ruh halini yansıtır. O özlemlerini, çaresizlik hislerini bir tür monolog üzerinden anlatır. Melankolik, samimi ve halk edebiyatına özgü sade bir dile sahiptir. Özellikle son kıtaya geldiğimiz zaman sevdaya geçişle birlikte daha romantik, coşkulu bir hal alır. Melankoli hissi çok daha hissedilir. Bunun yanı sıra da tabiat ve duyguları bağdaştıran ifadelere yer verilir. Zaman ve mekanı nasıl kullanıldığına göz atalım biraz da. Şiirde zaman akşam ile başlayıp geceye doğru ilerler. Akşamın erken inmesi hapishanedeki tutsakların ruh halini temsil eden metaforik bir anlam taşır. Mahpus için akşamın erken inmesi uzun bir yalnızlık ve çaresizlik sürecini başlatır. Zamanın akışı hapishanenin monotonluğunu ve bireyin özgürlükten kopuşunu temsil eder aslında. Gece devriyesi, akşamın erken inmesi gibi imgeler duygusal bir kopuşu ve zaman algısını hissettirir. Şair geçmiş ve dış dünyaya olan özlemiyle bu, bu kopuşu derinleştirir. Ve mekana baktığımızda hapishane duvarlarıyla e, sınırlı olduğunu görürüz. E, hapishanenin fiziksel koşulları da mahkumun duygusal durumuyla eşdeğerdir aslında. Bahçe, avlu, ranza, demir kapılar vesaire onun duygusal durumunu bize daha çok gösteriyor. Şimdi biraz da tahkiye ve tasvire bakalım. Tahkiye ve tasvir unsurları ne şekilde kullanılmış görelim. Şiir daha çok betimleyici bir yapıya sahiptir. Mahpusun bulunduğu ortam, hissettikleri ve çevresindeki detaylar incelikle tasvir edilir.
Ancak tahkiye unsurları da mevcuttur. Şair volta atarken olmayan şeyler kurma ya da Kürdün gelinini söyler Malta'da biri gibi şekilde e, küçük olaylar aktararak hikayeye benzer bir yapı oluşturur. Aynı zamanda bu şiirde sinematografik bir yaklaşım da bulunmaktadır. Sinematografik bir anlatımla hapishane atmosferini film sahnesi gibi gözler önüne serer. Geniş açıda hapishanenin dış cephesini, hapishanenin dış cephesini ve çevresini görürüz. Yedi kol demiri yedi kapıya iner. İşte karşıda duvar dibinde üç dal sefa, e, gece sefası, çiçekler vesaire. Yakın planda ise mahkumlara ve bireysel detay, detaylara geçilir. İşte volta atan mahpusun hayalleri, şairin hayalleri ve özlemleri. Bu arada bir duygusal geçişler yaratılır. Bir şiirdeki en önemli unsurlardan birisi de farklı duyulara hitap edebilme yeteneğidir. Ne kadar çok farklı duyuya hitap edebilirse şiirlerden etkilenmemiz de okuyucu olarak o kadar artar. Şimdi bu şiirdeki farklı duyulara hitap var mı, ne kadar var, biraz ona göz atalım. Şiir birden fazla duyuyu harekete geçiren imgelerle dolu. Yedi kol demiri, üç dal gece sefası, duvar dibinde menekşeler gibi betimlemelerle görme duyusuna hitap edilir. Kürdün gelinini söyler Malta'da biri, gece devriyesi jandarmaların betimlemeleri işitme duyusunu harekete geçirmeye yöneliktir. Cigara tasviri ise koku ve tat duygularına yönelik karşımıza çıkar. Şiirde romantik ve realist yaklaşımlar var mı? Ne şekilde var? Biraz da buna bakalım. Hapishane atmosferine dair dışa dönük tasvirler yer alır. İşte bahçe, gece sefası, çiçekleri, karanlık ve jandarma devriyeleri, bunlar romantik bir melankoliyle betimlenmiştir. Tabiat ve insan duyguları arasında bağ kurulması da romantik bir eğilimi işaret eder. Bunun dışında gökte bulut, dalda kayısı, aynı korkunç sevdadadır gibi dizeler buna örnek olarak gösterilebilir. Duygu ve düşüncelere yönelen, bireyin içine dönen tasvirlerde ise realist izlere rastlanır. Hapishanedeki tutsaklık, hasret ve çaresizlik realist bir bakış açısıyla aktarılmıştır. Şiir bireyin toplumsal baskı karşısında yaşadığı duyguları sade ve etkili bir şekilde anlatır. Şimdi anlatımcı teknik meselesine biraz göz atalım. Olaylar, kelime kadrosu, zaman, mekan kadrosu gibi detaylardan anlaşılacağı üzere anlatımcı teknikten yoğun bir şekilde faydalanılmış. Özellikle öykülemeye yarayan işte fiil, iner başlar, öldüresiye, dolar gibi fiil ve fiilimsilerin sık kullanıldığı göze çarpmaktadır. Hapishanenin betimlenmesiyle birlikte olayların gelişimi bir film sahnesi gibi işlenir. Zamanın ilerleyişi detaylarla hissettirilir. Ayrıca şiirde hikaye ve şiir dengesi korunur. Şair olay örgüsünü bir hikaye gibi aktarırken lirik yapıyı da korur ve böylece şiirdeki duygusal yapı korunur. Bu lirik yapının korunması şiiri manzum hikayeden uzaklaştırır. Bu konuda yani şiirdeki anlatımcı teknik açısından anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım başka inceleme çalışmaları olur ve umarım bu çalışmada sizin için faydalıdır. Görüşmek üzere.